Ya herkese kim ya herkesi birebir tanımazsın. Ya Allah aşkına yapma. Sen bütün emniyet teşkilatını tek tek tanıyor musun ya? Tanıyorum. Hepsini, bütün memurların hepsini. Bravo ya. Bravo ya.
Bizden önce alınan arkadaşlar oldu.
Öyle mi? Kolu kırılan memurun hesabını verecek misin? Ha? Verecek misin? Ayrılmadığınız takdirde gözaltı yapıyorum. Bu son ikazımdır. Ayrıl kardeşim, ayrıl. Sana mı soracağım ne yapacağım? Biz mi
Üniversite bileşenleri bir ayı aşkın süredir direnişlerini sürdürüyorlar.
Mavi mi?
Bu bir ayı aşan direniş bize birçok şey gösterdi. Öğrenci dayanışmasından ödü kopanların üniversite kapısına nasıl kelepçe vurduklarını, korkularından köşeye sıkışanların toplumsal hassasiyet adı altında direnenlere nasıl nefret söylemlerinde bulunduklarını ve en önemlisi bizlere alanlarda bir arada olmanın, dayanışmanın direnişi nasıl büyüttüğünü bir kez daha gösterdi. Sadece yaşadığımız coğrafyada değil, dünyanın dört bir yanında direnişin meşalesi hiç sönmedi. Nerede bir haksızlık, baskı, zulüm, sömürü varsa oradan isyan sesleri yükseliyor. Yönetemiyorsunuz, ölüyoruz, tükeniyoruz diyen sağlıkçılar yeter diyor. Her gün öldürülen, tacize, tecavüze maruz bırakılan kadınlar yeter diyor. Hakları gasp edilen işçiler yeter diyor. Geleceksizliğe ve baskıya karşı öğrenciler yeter diyor. Asimilasyon politikalarına baş kaldıran halklar yeter diyor. Nefret söylemine maruz bırakan LGBT artılar yeter diyor. Ve dünyanın dört bir yanında işçiler, emekçiler, halklar, öğrenciler, kadınlar itiraz haykırışlarını yükseltiyor. Üniversitelerden belediyelere, derneklerden korku duvarını yıkabilecek her türlü alanı kayyum atayıp kontrolü altına almaya çalışması sarayın çaresizliğini gösteriyor. Yalan, hile ve baskıyla yönetilmiyor. Varlığını yağma, rant, savaş, talanla sürdüren iktidar en ufak bir hak arayışına bile tahammül edemez hale geldi. Nerede bir ses yükseliyorsa hemen oraya koşup polis ordusuyla, copuyla, medyasıyla, nefret söylemiyle, karama politikalarıyla saldırılıyor.
Sadece Boğaziçi Üniversitesi temalı eylemlerde 350'yi aşkın insan gözaltına alınmıştır. Bugün iktidardan yana olan herkes, olmayan herkes terörist ilan edilmiştir. İktidar diyor ki ya bizdensin ya da teröristsin. Gülünçtür. İktidara göre ülkede terörist olmayan neredeyse kalmamıştır. Gerek ulusal gerek uluslararası yasa ve sözleşmelerce güvence altına alınmış itiraz ve protesto hakkı ve rektörün demokratik seçimle belirlenmesi talebi hoyratça saldırıya uğramaktadır. İstanbul, Ankara ve İzmir'de öğrencilere dönük tutuklamalara varan ağır hak ihlalleri, gözaltılar, darp, taciz, aşağılama ve işkence uygulamaları sıradan bir durum haline gelmiştir. 2 Şubat günü Boğaziçi Üniversitesi olanların vapura binmesi yasaklanmıştır ki Kadıköy eylemine ulaşamasınlar. Bu durum direnişi destekleyen desteklemeyen tüm öğrencileri potansiyel bir tehdit olarak gördüklerinin kanıtıdır. Eller ayaklarına o kadar dolaşmıştır ki polisler artık birbirini tanıyamaz hale gelip eylem sırasında birbirlerini gözaltına almaya çalışmışlardır. Eylemlerin hemen ardından iktidar ve bileşenlerin söylemleri Boğaziçi Üniversitesi'nden bir Gezi Parkı kalkışması çıkarıyorlar şeklinde olmuştur. Toplumun her kesimden katılımın olduğu artık tüm topluma mal olmuş Gezi Parkı direnişi beraberinde gelişen hak arayışları ve her itirazı bitmek üzere.
Evet, lütfen bitirelim.
Gezi Parkı direnişi başlatmaları, bağdaştırmaları bizlere gösteriyor ki iktidar korku içindedir. Yalnız Gezi direnişi kendini tekrar etmiyor. Lütfen. Biz üniversiteler diyen öğrencileriz. Bir kişi daha eksilmeyeceğiz.
Polis konuşuyor. Polis sokak üzerinde gruba sesleniyorum. Lütfen dağılın. Dikkat dikkat. Polis konuşuyor. Polis sokak üzerinde toplanan gruba sesleniyorum.
Uzaklaştır şunu. Bu hanımefendi. Tamam, uzaklaştır. Uzaklaştır.
Dikkat dikkat. Polis konuşuyor. Polis sokak üzerinde toplanan gruba sesleniyorum. Lütfen dağılın.
Göreviniz beni
Dikkat dikkat. Polis konuşuyor. Polis sokak üzerinde toplanan gruba sesleniyorum. Lütfen dağılın.
Bekle, bekle. Tamam, tamam, bekle. Bekle.
Olması, bunun arkasını görüyorsun ya, bak güzel insanlar var yanında. Niye giriyorsun? Tamam, çok güzel insanlar var dedim. Bakın ne dedim? Çok güzel insan. Hayır etti. Başkasına kızıp bakın içeride çok güzel insanlar.
Arkadaşlar sosyal mesafeyi bir sağlayabilir miyiz ya? Sosyal mesafeyi bir sağlayalım, tamam.
Dokunuyorsunuz,
tamam, sosyal mesafe sağlayın o zaman ya. Gerekli bir şey yok, yaklaşmayın fazla.
Biz açarız zaten.
Uzaklaşır mısınız? Uzaklaş.
Plakalarını da alın.
Devam et. Devam et. Gözüne sıktın. Gözüne sıktın.
Hadi yürü.
Gözüne sıktın. Nasıl devam et?
Yürü.
Devam et.
Yürü.
Devam ediyorsunuz. Devam ediyorsunuz. Devam edin. Devam. Devam. Yoruldum lan. Devam ediyorsunuz. Yolun karşısına geçin. Geçin yolun karşısına. Geç. Devam et. Devam et. Devam et. Kes, kes, kes. Devam ediyorsunuz. Tamam es dur. Es kal.
Arkadaşlar devam edin. Bekleme yok.